Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim'de çokça köy kelimesi geçiyor. Köy. Bu bahsettiğimiz, bildiğimiz köy anlamında mı? Cevap olarak diyoruz ki, Kur'an-ı Kerim'de geçen köy kelimesi bizdeki şehir, şehir kelimesiyle çok uzak değildir. Şehir daha büyük yapılaşmaların olduğu yer, köyde yine insanların yapılaşarak oturduğu yerdir. Dolayısıyla köy deyince şehir görmemiş insan anlamında değil, Kur'an-ı Kerim'deki köy halkı ifadesi. Ama mesela İstanbul gibi bir yere şehir diyor Kur'an-ı Kerim, Trakya'daki küçük ilçelere de köy ifadesini kullanıyor. Bugünkü kavramıyla biraz farklı bir kavram bu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.